Efendim namus bitmiş gerçekten ülkede, siyasette namus kalmamış. Bu kadar açık ve net konuşuyorum. Gelip beni alsınlar o namussuzlar. Hadi gelsin alsınlar, konuşalım. Artık boğazımıza gelmiştir, bakın. Yani bana neden dokunmuyorlar? Patlayacak işleri diye, değil mi öyle? He, patlayacaksınız. Ulan siz ne kadar namussuz insanmışsınız arkadaş ya. Ya siyaset bu kadar namussuzluk demek mi ya? He? Sizin Allah'ınız, kitabınız yok mu lan? Hı? Bu kadar net diyorum size, bakın boğazımıza kadar gelmiş, şerefsiz evladıyım gelmiş. Bizi idam edecek haliniz yok değil mi? Var mı? Yiyorsa gelin eyleyin hadi. Yani vallahi billahi söylüyorum. Biz bile adalet arıyorsak bu ülke bitmiş demektir yani. Niye diyeceksiniz? Bu kadar siyasetçi tanıdıklarımız var, bu kadar büyük abilerimiz var, bu kadar büyük dostlarımız var. Kimin yakın olduğumu biliyor herkes. Fakat bizim işimize de el atılmıyorsa ve %100 haklı olduğumuz bir davada, yani belli ki bunu engelleyen birileri, bir hainler var. Tabii ben buradan çok da bazen açık konuşacağım. Diyeceksiniz ki neden bunları söylüyorsun, ama belgeli konuşuyorum. Belgesiz olsa beni çoktan 100.000 kez almıştılar buradan. Ama ihanet Adalet Bakanlığı'ndadır diyorum. Ve boşta konuşmuyorum. Şimdi diyeceksiniz ki ya olur mu kardeşim? Evet belgeli. Evet elimde belgeli dostlar. Yani bu kadar ihanet bu ülkeye gerçekten fazla. Yani şurada belki takip etmiyorsunuz ama Twitter'da yazdıklarımı görseniz şok olursunuz. Yani bir de orada bazı insanlar, başka insanlara bakıyorum, onlar da çaresiz dert arıyorlar. Neden? Çünkü onlar da mağdur edilmiş. Gerçekten sahte evraklarla, sahte yok kararlarıyla. Ve adaleti de kimse el atmıyor. İlginç değil mi? Peki ihanet kimde? Düğmeye basılmış dostlar. Şunu açık ve net konuşuyorum. Bir papaz diyorsa Bartolomeos gibi bir papaz. Efendim sana söyleyeyim, biz gereğini yapacağız. Ya öncelikle hadi siyasetçilerden biri söyler de deriz ki neyse yani sen kimsin lan papaz diye buna diyen yok arkadaş ya. Bu kadar basbar bağırıyoruz. Birileri düğmeye basmış. Her tarafı engelleyin, milleti de devlete düşman eyleyin.
Ben başka bir şey görmüyorum. Bunun ucunda bu var. Yani ülkemizi bitirecekler dostlar. Onun için belgesiz kesinlikle konuşmam. Hepsinin delili ve belgesi elimde var. Şimdi bilmem anlatabildim mi? Özellikle bütün dostlardan şunu rica ediyorum. Eğer Twitter'da hesapları varsa oradan da onlar paylaşsınlar. Yani birilerine sesimizi duyuralım. Duyuramıyoruz sesimizi arkadaş ya. Ya bu namussuz siyasetçiler, bakın namussuz diyorum çünkü gerçekten namussuzlar çoğu. Yani sesimizi duymuyorlar. Duymamazlıktan geliyorlar. Neden? Yani birilerinin dediği gibi gerçekten geldim Sedat Peker'in lafına. Bunlar diyor sizin oyunuzla bir yerlere geliyorlar, ondan sonra da size dönüp de kafa çevirip bakmıyorlar. Gerçekten de öyle. Bunlar namussuz. Vallahi de billahi de tallahi de namussuz. Dostlar. Yani hadi gelsin benimle konuşsunlar. Belge delil mi istiyorlar? Gelsinler, bende var. Ya kimlere neler yazmışım, kimlere hangi mesajları atmışım. Ya adamlar tenezzül edip dönmek bile dönmüyorlar ya. Ya arkadaş, bakın. Ya bu ülke bu kadar, yani bu kadar basit bir ülke mi ya? He? Ya size biz yetki vermişiz, oraya göndermişiz değil mi ya? Hı? Neyse bir şey demiyorum. Her gelen vekilin kafasına bir kemence kırmaya söz veriyorum. Bakın ne diyorum size, bu kadar açık. 200'e kadar yolu var. Her gelenin kafasına bir kemence kıracağım söz veriyorum size. Benim kemençelerim de her biri en az 50 bin TL kemencedir. Onu da söyleyeyim burada. Vermem ondan aşağıya hiçbirini. Recep Tayyip Erdoğan seni aldırır diyor Mustafa Köseoğlu. İnşallah aldırır. Zaten onu bekliyorum. Recep Tayyip Erdoğan seni aldırır diyor Mustafa Köseoğlu. İnşallah aldırır. Zaten onu bekliyorum. Beni aldırmasını. Çünkü yanındakiler ihanetçi kardeşim. Mektup verdi, ulaştırmadılar. Belgeyle bende sabittir. İsteyene gösteririm. Seçim zamanı sesleri çıkar, çıkarsa tabii. O zamana kadar çoktan seslerini kesecekler dostum. Bu gidişte. Pezevenklik bile danışmanlık yapıyorsa diyor halimiz bu diyor. Helal olsun kardeşim. Aynen sen de gündemi takip ediyorsun. Doğrudur.
Evet, pezevenkler olsa yani biliyorsunuz kokain içenler ciplerde miplerde onlar bile oralarda. Ya sarmışlar reisin etrafını ya. Adam ne yapsın, bir kişi ne yapacak ya? Etrafında bir tane namuslu adam kalmadı ya. Ya sayfalarına yazdıklarımı görmüyorlar mı? Görüyorlar. Ama namusları o kadar olduğu için hani diyor ya namusları maaşları kadar olanlar. Aynen öyle. Bunlar o namusları maaşları kadar olan namussuzlar. Şimdi daha da ağır konuşurdum da bir şey burada şimdi izleyenler var ayıp olacak diye. Kimin ne kadar namuslu olduğunu, kimin namussuz olduğunu da açık açık konuşurum burada. Belgeleriyle konuşurum. Neyse bir şey demiyorum ama zamanı gelince konuşacağım inşallah. Her şey çok güzel olacak hoca diyor. Evet. Bekliyoruz. Nah güzel olacak dostum. Ha bu gidişten mi? Çok bekleriz. Her şeyi bitirmişler. Nesi güzel olacak dostum? Yani güzel olacak yanı yok. Rize'nin milletvekilleri yok mu diye. Var tabii. Olmaz mı? Öyle işte seçimde seçime gelip de yatırlarsa size, size bir milletvekili bunu seçin. Böyle öyle işte. Evet. Arayın bakayım birini ulaşabilecek misiniz? Milletvekillerini. Ah ah reis ah. Herkesin telefonu açık olacak. Herkese dönülecek diyorsun. Kim? Ha bu namussuzlar mı? Telefonu. Ya bir bakın ya. He? Sayfalarının bile demeleri bile kapalı ya. Bunlar bu kadar namussuz. Şunları almışsın yanına da bunları da etmişsin vekil. Anladın mı? Gelmişsin. Ya ah reisim ah ya. Ya ben nasıl konuşmayayım ya? Artık boğazıma geldi ya. Vallahi de billahi de var ya. Ya beni al yanına, bunları da koy bir odaya, beni at yanlarına. Anladın mı? De ki gerekeni yap de bana Yahya. Anladın mı? Ondan sonra seyret. Bak ben bunlara ne yapıyorum. Bir bak gör ne yapıyorum onlara, bir gör. Millet seçiyor, yapacak bir şey yok diyor. Millet seçiyor tabii. Millet liderine güveniyor, seçiyor ama ne bilsin aşağıdakiler namussuz. Ne bilsin bu gönderdiklerimiz kişilerin çoğu namussuz. Telefonla, ula siz kimsiniz telefona bakmıyorsunuz? E hadi seçim üzeri gelin kapımızda da görelim hadi ne kadar delikanlısınız. Peşinize de var ya bakın bir şey demiyorum. En az 10 tane korumalan gelin. Hadi bakayım elimden sizi kim alacak? Şerefsiz namussuzlar sizi. Gelin hadi bakayım.
10 tane korumasız hiçbiriniz gelmesin. Hadi gelin. Ya bir dosya 3 yıldır 5. savcı değiştirdi. İyi dinleyin burayı. Yani bir kişinin ifadesi alınmaz mı ya? Hı? İstanbul Çağlayan Adliye Sarayı. Bakın. Giden İrfan Fidan, Sayın İrfan Fidan, HSYK'ya seçildiniz öyle mi? Size yazıklar olsun ya. Allah belanızı versin ya sizin. Hı? Namussuz herif ya. Ha? 100 kez seni aradık ya. 100 kez arattırdık ya. Ya kim müdahale etti bunu durdurdu ya? Konuşacaksınız bakın. Ya hepiniz yargılanacaksınız kardeşim. Ha? Bakın Adalet Bakanı Yardımcısı Hasan Bey, Hasan Yılmaz. Burada savcı yardımcısı iken her şeyden haberi var, biliyor. Ama lakin biri bunu engelliyor, o bile bir şey yapamıyorsa bir üstten bir namussuz bu işin peşinde. Daha konuşayım mı? Ne diyeyim daha? Hı? Şu anda görevde olan Şaban Bey. Bakın kaç kez mesaj attım, burada mesajlar bende ya. Ya Allah'tan korkmuyor musunuz siz ya? Ya bari adam olun da deyin ki falancı bunu engelliyor. Tamam biz de kendimizi feda edelim dostum. Ya adam gibi deyin falancı bunu engelliyor deyin. Falan namussuz bunu engelliyor deyin. Hadi. Daha açık mı konuşayım ya? Siz ne edepsiz insanmışsınız ya. Ya aldığınız maaşlar haram zokkum olsun size ya. Ya sizden adalet bekleyen insanlar var şu ülkede. Siz mi adalet tesis edeceksiniz siz? Siz mi adaleti tecelli ettireceksiniz? Allah belanızı versin ya. Ama istediğinizi 3 günde hallediyorsunuz. Hı? Namussuzsunuz öyle mi? Namussuzsunuz. Açık konuşuyorum. Bak ben yurt dışında değilim, buradayım. Gelin alın hadi. Ulan gelin beni de alın. Ya bari yani bizi de alın içeri tıkayın da biz de konuşmayalım. Ya yaptığınız size yakışıyor mu ya? He? Ya Sayın Cumhurbaşkanım bu edepsizleri nasıl buralara tutuyorsun ya? Ya belge istiyorsan gel biz sana belge verelim. Bir gör bu etrafındaki namussuzları, ihanetçileri, hainleri ya. Artık yeter ya, boğazımıza geldi ya. Allah belanızı versin tez, tez günde inşallah ya. Cenab-ı Allah o koltuklara bir daha sizi oturma, size oraya o koltuklara oturmayı nasip etmesin inşallah. Bilmem anlatabildim mi? Ne demek istediğimi anlayanlar anlıyor.
Ya konuşmayalım, hadi bugün olur, yarın olur diyoruz. Ya siz ne namussuz insanmışsınız ya. Ha? Ya bakın, buradan Ankara'ya gelen bir adam, bak o her kilometresinin cezasını çekeceksiniz, biliyor musunuz? Ha? Çekmeyecek misiniz sanıyorsunuz? Ha? Öyle bir çekeceksiniz ki, bakın yedi ceddinizden, bakın yedi neslim de olsa, bak talimat vermişim, yedi ceddinizden bunların şeyini çıkartacağım, cezasını. Hı? Sanmayın o mevkiler sizi koruyacak, öyle mi? Koruyacak, evet. Ama ne zamana kadar? Emekli olmayacak mısınız? He? Ondan sonraki hayatınız cezaevlerine geçecek. Namussuzlar sizi.